Evet arkadaşlar, şimdi Hazal'la Kızıltuğ bu gördüğünüz kozalakları boyayacaklar rengarenk. Boyayacak mısınız? Hadi.
Peki.
Hadi oğlum bunu al eline bir tane. Ama güzel boya oğlum. Ay.
Aa!
Bakayım bakayım Hazal. Ay, hadi yine. Hadi oğlum sen de mavi renge boya.
Ne?
Mavi renge boyayacaksın. Bak buradakini. Sen bunu al eline. Bunu sür iyice.
Ben sana buna, buna, buna,
Bunu da eline al. Bak Hazal gibi yap. Ay ne kadar güzel oluyor. Üzerinize sürmeyin ama.
Tamam. Ben bunu bulacağım.
Hadi yine boyaya sür oğlum.
Ama bir şey yok. Bak. Ben bu seçmiyorum.
Tamam. Sür. Suyun içine batır önce. Sonra boyaya sür. Sonra da elindeki kozalağı boyala kızım. Hadi.
Tamam anne.
Aferin kızım, akıllı.
Yani ben bunu çift yapayım.
Tamam yap. Hangi, hangi rengi seviyorsan.
Ben bunu.
Tamam. Renklerini karıştırdın ama neyse. Ama öyle değil.
Hmm.
Önce suyun içine, sonra bunu bu, süreceksin. Sonra da elindeki kozalağı boyayacaksın.
Tamam.
Tamam. Hı, şimdi elindekini boyala.
Babamı.
Öyle. Niye oğlum?
Anne söyledim.
Bir şey olmaz, ellerini yıkarız kızım. Hadi.
Bu.
Ay mor renk yaptı oğlum.
Ben kırmızı kattım.
Aferin sana. Sen de kırmızı mı yaptın? O mavi o kızım, o kırmızı değil.
Anne bunu kırmızı kattım. Anne ben bunu bu seviyorum.
Evet aferin. Tamam. Sen hangisini seviyorsan. Hadi.
Anne. Bak.
İyice sür oğlum boyaya. Sonra da boyaya sür. Kırmızı renge ya da hangi rengi seviyorsan. Bak bunu.
Anne ben bunu.
Tamam. Hadi sür oğlum, iyice sür.
Şurada.
Sürdün.
Aa, kırmızı çıktı.
Ay ne kadar güzel olmuş.
Ay, kırmızı çıktı.
Ay çok güzel oldu.
Aramıyorsun mu?
Efendim?
Aram.
Tam ayağın öyle olsun, önemli değil. Hadi. Bak ayağını buraya koymak için izin aldı. Hadi oğlum.
Ama bu kaçıyor.
Hadi boyayın, buraya koyun, bir tane daha alın boyayacağız.
Tamam anne.
Tamam mı kızım? Hadi oğlum boyaya da.
Değil mi? Ama ben güzel çıktım.
Evet, önce suya, sonra buradaki boyaya. Turuncu rengi de boya.
Aa, anne çıktı.
Çıktı mı? Bakayım Hazal seninkinin rengine. Hazal elindekine bakayım. Ay ne kadar güzel olmuş.
Ben bu çıkmadı ya.
Kızıltuğ'unkine de bakalım. Ay ne kadar güzel yapmış. Aferin size.
Ben bu çıktı. Oo, çıktı anne.
Hadi, hadi şimdi de şeyi boya Hazal. Pembe rengini de al. Bak burada pembe rengi var ya, bak böyle.
Ee,
Hadi. Öyle değil.
e, ne?
Şimdi pembe rengi al. Elindeki kozalağı boya.
Ben bu bunu çıktı diyorum.
Tamam. Hangi rengi seviyorsun?
O çıktı anne.
Aa ne kadar güzel oldu. Hadi oğlum. Hayır öyle değil oğlum. Buradakini önce bu boyaya da sür.
Ama sabun şey.
Bak getir sana süreyim bak böyle. Gel, ver ver.
Böyle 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 böyle.
Hayır. Ha, şimdi, şimdi elindekine sür oğlum onu. Elindekine sür oğlum oraya. Suyun içine batırmadan. Tamam mı oğlum?
Ama sabun tamam mı?
Hı. Şimdi elindeki kozalağı boyala.
Bula.
Bak, aa ne kadar güzel oldu.
Ay.
Aferin sana.
Ben ben bunu şey yapayım.
Bitti mi elinizdeki? Değiştirelim mi? Bitmedi daha.
Ben bitmedi.
Tamam. Şimdi biraz mavi renge boya oğlum. Fırçanı yıka.
Ama mama bir şey de.
Heh. Aferin sana. Şimdi de bak mavi renge boya orada. İyice sür fırçanı.
Mama.
Ama güzelce ne güzelce ne. Şimdi de evet şimdi elindekine boya oğlum.
Arkadaş artık.
Oldu mu?
Oturmamış.
Olmamış mı?
Ama ben beni olmamış.
Ama çok güzel oldu bak. Kızıltuğ bakayım. Bakayım oğlum. Aa çok güzel olmuş.
Aa!
Bitti mi?
Ama ben konuşuyorum.
Sen kımışı yapıyorsun.
Ee, konuşuyorum.
Bak buraya oğlum, bak bu tarafa süreceksin.
Mama bu düşüyor.
Güzel oldu mu oğlum?
Olmamış.
Olmamış.
Anne beni kanatı.
Bakayım Hasan. Ay çok güzel olmuş.
Anne beni kalmadı.
Çok güzel olmuş kızım.
Anlamadı.
Olmadı. Hadi o zaman güzel yap.
Yani ben bu şey yaptım ha.
Tamam. Değiştirek mi oğlum?
Ne? Hayır anne.
Hayır.
Bakın ki.
Sen hayır demene.
Boyaya da sür Hazal.
Tamam. Mama.
Biraz buraya getir. Heh, üzerinize sürtülmesin. Elini sürme oğlum.
Aa.
Aa. <laughs>
Mama. Mama. Anne. Anne. Yapmış burada.
Hmm. Evet, siyah rengi de boya.
Aa.
Aa, çok güzel oldu. Hazal ver onu değiştirelim. Bir tane daha boya kızım. O bitti.
O bitti.
Evet, onu bana ver.
Bak.
Bak şimdi bir tane daha verelim.
Anne bak. Anne bak. Anne şunu. Anne ben şunu.
Ay, oğlumunki çok güzel olmuş.
Anne ben şunu ben yapacağım.
Sana da bir tane daha vereyim mi oğlum? Al.
Anne. Ee,
Hı.
Ay ben bunu yapacağım. Ayşe bunu yap.
Hangisini yapmak istiyorsanız, tamam mı?
Tamam. Anne bunu.
Tamam. Elini boyama.
Tamam tamam.
Elleri pislenir.
Bitsin mama ya.
Hı. Şimdi boya, boyaya sür. Sarı renge sür.
Ama ama ya. Ya. Ayakkabısı oldu.
Evet, hadi yap.
Git.
Aa, mükemmel oldu.
Anne.
Sen yapıyor musun? Bitti mi kızım? Bak bitti.
Anne bitti.
Ay çok güzel oldu. Rengarenk. Ellerinize sağlık.
İyilikler.
Bay bay. Hadi bay bay yap Hazal.
Bye bye.